Arkadaşlar bugünkü videomuzda pasta kesen adam bakacağız, o zaman videomu başlayalım. Ya bak o bebek. Scott oradaki bebek arkadaşlar. Onu kesti. İyi oldu. Bak, yüzü gitti. O adamı hiç sevmiyorum. Şu adamı kessin. Hepsini kesseydi. Adamın tamamen yüzünü kesseydi ya. Adam yüzünü kesti. Bir tane burada yapıyor. Ne yapacak? Bu ne ya? Görünmez bir pasta. Görünmez. Aa, bu ne? Örümcek. Iy. Örümcek mi? Iy. Örümcek pembe kuru kafa. Bak şey kafayı kesiyor. Bu ne? Burası neydi ya? Aa, köpeği kesiyor. Yapıyor öyle. Yapımını gösteriyor. Bunu biliyoruz. Yatak mı yapıyor? Hmm. Yatak mı yapıyor? Oo, yatağın şeyini de koydu. Yatağı kesiyor. Çok iyi ya. Şimdi şey yapıyor. Kablosuz kulak. Kulaklık. Şimdi bardağı kesiyor. Bu ne böyle? Ha, bunu kesti. Bu ne ya? O, şey bak onu diyecektim. O da aynıymış. O da pastadanmış. Yapıyor bir şeyler. Bir şeyler yapıyor. Ara kabana yaptı. Buraya yapıştıracak. Çok aynı sonra. O da tatlı, o da tatlı. Bak oraya yaptı. Şimdi ne yapıyor? Bak pastadan pasta mı yapacak? Hiç sanmam valla pastadan pasta. Bardak yapıyor. İçine ne koydu? Cappuccino mu? Kesin cappuccino. Orayı kesti. Cappuccino yaptı, evet. Ha, pide yaptı. Bak yanında ayağında var. O ayağını kesti. Pide yapmış lan. Yumurtalı. Şimdi böyle bardak kesiyor. Kola, kola mı koymuş içine? Şimdi kola var. Onu gerçek bardak sandım. Çok akışkan. Kola yapmış bak. Bu ne?
Anlamadım, bu ne ya? Mantı mı? Bu ne? Gevrek yaptı. Çaya kesti. Çok iyi ya. O da çikolatadan. Bıçak da çikolatadan. Çilek. O da pasta. Ay o da mı? Avokado. Yapımını gösteriyor. Yapıyor. Bak böyle yapılıyormuş. Bu ne yapacak ki? Ne yapacak ki acaba? Ne yapacak acaba bakalım. Böyle bir şey yaptı. Ne yapacak ya merak ettim. Onları kesiyor, bir şey yapıyor, anlamadım ne yapıyor belli değil. Şunu kesti. Aa, aa, odun yaptı. Odun yaptı. Aynısı benzedi ya. Spor ayakkabı. Ayakkabıyı kesti, hayır. İçinden bir şey var. Bak yine ayakkabı kesiyor. Görüyor musun? Aa, McDonald's. Hamburger'e bak. Şimdi ikinci videomuza geçtik. O zaman bir şey. Evet. Bak kadın mikrofonu yedi. Pastadan mı? O ne? Kahve. Kahvenin şeyini kesti. Adam yiyor. Beğendi. Adam spor ayakkabı gibi bir de kutusunu da yapmışlar. Bu ne? Bir radyo mu? Radyo yapmışlar lan. Radyo yapmışlar. Ay, radyonun şey kulaklığı yedi. C D yedi. Kaseti yedi lan. Ayakkabı ki botu yiyor. Bot yiyor. Bot yer gibi. Lastik. O lastik nasıl? Aynı lastik gibi. Çanta yiyor. Çantaya bakalım. Sünger. Bu neresi güzel? Sünger kesiyor. Bak aynısı gibi. Sünger gelmiş gibi. Ruj. Ben şimdi yiyecek onu. Ay yedi. Bak yedi çık.
Çantaya bu. Çantadan pasta. Bak yedi. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Onun da arkadaşlar, hoşçakalın. Bay bay.